Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size bir talihsiz olan bir olayımı anlatacağım. Talihsiz olan bir olayımı anlatacağım. Bu olayı ben ve anneannem yaşadık. Ben hemen videoya başlıyorum. Yani hikayeme başlıyorum. Umarım seversiniz, beğenirsiniz, hoşunuza gider. Bir saniye. Ayarlayamadım. İnşallah hoşunuza gider bu hikayem. Ve şimdiden Allah daha beterlerinden saklasın diyorum. Şimdi hikayeme başlıyorum. Biz şimdi böyle hava böyle kapalıydı normal, tamam mı? Hava böyle normal kapalıydı abi. Ben böyle işte biraz yağmur yağmaya başladı böyle fış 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 fış. <laughs> Yağmur yağmaya başladı. Sonra ben dışarıya çıkayım dedim. Yağmurlu havaları zaten az çok biliyorum ama bu yaz yağmurudur. Yaz yağmurlarında ama şöyle böyle fırtına mırtına olmuyordu yani nadire oluyordu. Ve bu nadire olayı zaten ben yaşadım. Ben kendim yaşadım bu nadire olayı. Sonra abi bu nadire olayı neyse ben dışarıya çıktım. Dışarıya çıktığım zaman biraz yine yağmur daha çok şiddetlendi. Ben sonra biraz içeriye girdim. Yılışık var. Biz apartmanda besliyoruz. Hepimiz besliyoruz. Bütün apartman seviyor. Yani seven de var, sevmeyen de var. Neyse. Sonra bir tane koltuk var Şuko teyzemlerin alt katında. Yani Şuko teyzemlerin kapısının önünde. Ben o koltuğa oturdum. Yılışık da zaten benim kafamın tepesindeydi şöyle. Neyse, kafamın tepesinde derken hani abi koltukların hani şurası olur ya, ben buraya böyle oturmuştum. Yılışık da buradaydı. Onun gibi düşünün. Neyse abi. Yağmur daha çok şiddetlenmeye başladı. Sonra yani ben bir bakayım dedim. Bu sefer dolu yağmaya başladı arkadaşlar. Sebepsiz yere dolu yağmaya başladı. Sonra ben içeriye girdim. İçeriye girdiğim anda işte o talihsiz olay yaşandı. Doğa afet yaşandı. Anlatayım hemen. Anlatırken bile yani kekeleyebilirim. Onun için kusura bakmayın çünkü çok talihsiz bir olaydı. Arkadaşlar ben nasıl desem, sonra sis olmaya başladı her taraf. Ama ondan önce bir tane ben video çekmiştim. 2 like atmıştı. Almıştı o. İzleyenler zaten bilir o videoyu. Ben o videoyu sildim. Bilmiyorum, bir uyarı geldi. Neyse, o başka bir konu arkadaşlar. Talihsiz olay şöyle bir yaşandı. Sis sis oldu. Ağaçlar şöyle sallanırken birden böyle oldu, bak böyle. Bildiğin yapmaya başladı. Yani hatta kopabilirdi. O kadar şiddetliydi ki. O anı bir daha düşünemiyorum. Çünkü anlatırken bile şu anda ayaklarım titriyor.
Sonra abi ben camlar sallanmaya başladı. Ben bir ara kırıldı zannettim bir tane cam. Dedem de akıllı gittim. Camdan bir parmaklık bak. Dedem de o anda müşteri almaya götürüyordu. Dedem bildiğiniz gibi taksici, yani bilmeyenler arkadaşlarımız varsa o da onlar da öğrenmiş olsun. Dedem işte aşağıda da o anı yaşamış. Oraya da geleceğiz şimdi arkadaşlar. Sonra bizim iki tane balkon var. Birinci balkon arka, ikinci balkon önde. Öndeki balkon böyle foşur foşur iyice şey olmuştu. Orayı su basmıştı. Ama anneannem oraya bezler sermeye başladı işte. Halılar iyice su oldu. Gölet gibi oldu orası. Ama fazla böyle değil. Damlatmaya başladı. O damlatan yere de anneannem bir bez sıkıştırmıştı. Böyle karelik bir yer. Şu kadar şu kadar bir şeydi işte. Oraya bez sıkıştırdı. Yine damla damla damlıyordu oradan. Ama ben arka balkona baktığım zaman da o balkon tamamen böyle bildiğin suydu. Yani bildiğin suydu. O arka balkonda şu kadar bir şeydi böyle, zemin katı şu kadar bir şeydi. O kadar su dolmuştu, şu kadar bir şey. Arkadaşlar ondan sonra da işte nasıl desem, ben dualar okumaya başladım. Subhaneke'yi okudum. İşte Fatiha'yı okumaya çalıştım. Fazla bilmiyorum. Sonra işte arkadaşlar biraz dinmeye başladı ama ben anneanneme dindiği zaman yine dolu yağmaya başlıyordu. Yani sisler, o rüzgar, şiddetli rüzgar gitmişti ama camlar gerçekten çok pis sallanıyordu. Yani anlatamam. Yani bilmiyorum. Diyelim şu perdeler şöyle şöyle savruluyordu iyice. Ama o an bitmişti yani. Ama hala da yağmur yağmaya başlıyordu. Yani nasıl hayal etseniz bilmiyorum ama o yağmur hala da yağmaya başlıyordu. Ben anneme yardım etmeye başladım. Benim boyunluğum vardı. Takmıştım üşümeyeyim diye. O boyunluğumla da ben de silmeye başladım. Anneanneme yardım ettim. Anneanneme dedim, o senin boyunluğun, yapma dedim. Ben dedim olsun, ben şu an canımı kurtarmaya çalışıyorum. Burada biz yani bilmiyorum bayılabilirdik. Bu cam kırılıp yani bizi sürükleyebilirdi dedim. Anneannem de sustu işte, ona yardım etmeye başladım arkadaşlar. Sonra dedem geldi. Dedeme dedim, dede burada çok şiddetli doğa afet yaşandı dedim. Dedem de dedi ki sonra arkadaşlar, ben de onu aşağıda yaşadım dedim. Araba iyice sallandı mı dedim. O da sallandı dedi. Sonra arkadaşlar işte dedem televizyonu açmak istedi ama ben açtırmadım çünkü hala da şimşekler yağıyordu. Yani yağmur mu yağıyordu, şimşek mi yağıyordu? Yani bilmiyorum. Bence şimşek daha çok vardı. Ve ayrıca bizim Makrosent diye bir yer var arkadaşlar. Hemen aşağımızda.
Yani aşağı sol, aşağı sol, hangisi sağda solu ben karıştırıyorum. Neyse arkadaşlar, ben Beyza, bizim komşu var, Beyza teyzem, Beyza ablam. O söyledi, Makrosent'in orada bir tane yarık oluşmuş. Ben yani şimşek çaktı bence, bilmiyorum, şimşek çakmıştır. Çünkü çok şiddetli gürültülü bir şimşek vardı. Yani nasıl desem böyle pat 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 yani şimşekler iniyordu. Hatta Dünyalar Savaşı diye bir tane uzaylı film var. Hani orada şimşekler çakıyordu ya. Aynı bak. Aynı o sahneydi arkadaşlar. Ama ben anneannemin yanından ayrılamıyordum. Çünkü ben böyle doğa afetlerde ya ne bileyim böyle yerlerde şeylerde ben yani büyüklerimin yanından ayrılmıyorum. Çünkü eğer bir şey olursa ki bana da bir şey olur. Yani bir de korkuyordum. Dua da okuyordum bir yandan da. Neyse dedem geldi işte şöyle böyle dediğim gibi konuştuk. Dedem işte televizyon açmak istedi. Açtırmadım. Şimşek çok vardı çünkü arkadaşlar, yani çekebilirdi. Sonra arkadaşlar dedem telefonu açmak istedi. Onu da açtırmadım ben. Bizim hiçbir şey açık değildi. Fişleri çekmiştik. Neden? Çünkü yani bildiğiniz üzere şimşek. Yani şimşek çakardı. Çünkü çok vardı yani yani ben böyle anlatıyorum. Ondan bile daha yani çok vardı. Yani arkadaşlar bu devirlerde çok böyle şeyler oluyor. Ne bileyim böyle yaz yağmurudur, böyle ne bileyim depremlerde, tsunami'dir. Yani Allah bize göstermesin arkadaşlar. Yani ben böyle talihsiz bir olay yaşadım. Çok da korktum ama Allah bizi sağ salim çıkardı oradan. Allah yani bu kumar oynayan, içki içen, sigara içen kişileri böyle gösteriyor işte. Onların yüzünden biz çekiyoruz. Bu da size bir mesajım olsun arkadaşlar. Yaşayanlar varsa da yorumlara yazmasın. Çünkü benim yorumlar kapalı. Like atıp abone olarak o kişiler gösterebilir. Ben de böyle bir talihsiz olay yaşadım. Yani bilmiyorum, çok korktum o anda. Annemler geldi işte. Benim babamı götürdü ve ben şu anda babamdayım yani. Bir de ondan bir gün önce kuzenlerim gelmişti. Allah'tan, bak Allah'tan kuzenlerim o anda yoktu. Yoksa benim kuzenlerim benden daha çok korkabilirdi. Yani kuzenlerim derken kuzenim Barkın. Ona da videolar çekmişliğimiz var. Ona da benim şeyden gidebilirsiniz. İşte arkadaşlar siz de yaşayabilirsiniz. Hatta ben deprem de yaşadım. O deprem anını da başka bir videoda anlatırım, merak etmeyin. O deprem ama yani ben ilk önce depremi yaşadım. İki tane ben doğa afet yaşadım. Birincisi deprem, birincisi de bu yani. Bence çok kötü bir şey arkadaşlar. Ama bu dünya bir gün batacak. Yani bir gün batacak. Ne zaman olacağını sadece Allah bilir. Sadece Allah bilir. Her şeyin sonu var. Ama bir tek bizim yüce, yüce Tanrımızın, Allah'ın sonu hiçbir zaman yok. Ve haberlerde şöyle bir şey de var arkadaşlar.
Nasıl diye şimdi haberlerde şöyle bir şey dolanıyor. Size bunu da şimdi anlatacağım. NASA diyor ki dünyanın sonu 1 milyon yıl sonra gelecek. Ben buna inanmıyorum. Nasıl geleceğini de şey biliyorum. Nasıl desem, oksijen var ya, bizim hani çektiğimiz oksijen. O oksijen biterek bizim yani böyle dumandır, gazdır, böyle zehirli asitlerdir. Onlar böyle şey, onlar çok olduğu için hava azalıyor. Hava azaldığı zaman da işte oksijen olmuyor. Oksijen yani olmadığı zaman dünyanın sonu gelecek. Ama ben buna fazla inanmadım. Sadece Allah bilebilir. Ama tahmin yani bence de, ama yani konuşamam. <laughs> Korktum biraz. Korkuyorum çünkü hani arada o anı kafamda canlandırıyorum. Neyse, oksijen yani bilmiyorum. Oksijen ama olmazsa ne olur arkadaşlar? Onu size kısacası anlatayım. Su olmaz ve biz zaten ölürüz. Su olmaz, ölürüz, depremler olur, tsunamiler olur. Ve arkadaşlar bu kadardı. O depremli anımı da başka bir videomda açıklarım. Allah yardımcımız olsun kısacası. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Ve videoya abone olup like atmayı unutmayın.